Değerli arkadaşlar, yeni bir eğitimle karşınızdayım. Bu eğitimde de kilitli level sistemini anlatmaya çalışacağım. Oldukça dinamik bir şekilde bir e, kilitli level sistemi hazırlamaya çalışacağız. E, mekanik olarak şöyle çalışacak arkadaşlar. Bunu tabii kendi projelerinizde çok farklı şekillerde de uygulayabilirsiniz. E, burada e, vermiş olduğunuz sahne adedi kadar burada e, butonlar oluşacak arkadaşlar. İlk sahnemiz otomatik olarak açık gelecek. İlk sahneye bastıktan sonra işte sahnedeki oyunları bitirdiği zaman bir yıldız, iki yıldız, üç yıldız ne aldıysa, diyelim ki bir yıldız aldı. Level biri tamamlandı diye bir yazı çıkacak. Ana menüye dönecek arkadaşlar. Bu sefer ikinci sahnemiz açılacak. Ee, ve bu şekilde oyunumuz devam edecek. Şu şekilde ana menü diyoruz. Ve arkadaşlar bunu kapatıp açtıktan sonra tekrar e, dikkat ederseniz aynı yerden başlıyor. Halbuki ben bunu sisteme kaydetmek istiyorum. Bu sisteme kayıt işlemini de JSON ile yapacağız. E, isterseniz örneğimizi gösterelim. Şu anda e, bire bastım arkadaşlar. Diyelim ki üç yıldız aldım. Ana menüye geri döndüm. Ve burada e, space tuşuna bastım. Ben şimdilik space tuşu olarak ayarladım ama bunu farklı metotlara ayarlayabiliriz. Kapatıyorum. Kapatıp açtıktan sonra tekrar dikkat ederseniz e, aynı bıraktığımız yerdeki gibi açılmış oluyor. Birinci sahnemizde işte üç yıldız almış. İkinci sahnemizde de e, oynayabilecek bir şekilde, şekilde açılıyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle ne yapıyoruz? E, ben projemi açmıştım ama e, New Project deyip Unity üç üç sıfır açtıktan sonra New Project deyip arkadaşlar iki D bir proje açıyorsunuz. Projenin ismini veriyoruz. Burada da versiyonu seçiyoruz. Burada hangi versiyonu seçtiğinizin çok fazla bir önemi yok. Ben iki bin yirmi iki bir üç F bir versiyonunu kullanacağım açıkçası. Projemizi açtık arkadaşlar. Projeyi açtıktan sonra e, hemen gelip buradan Build Settings ayarından Android'e çeviriyoruz. Yani telefonlar için uyumlu hale gelmesini sağlıyoruz. Ve e, şuradan da arkadaşlar ekranımızı bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi yatay ekran seçiyoruz. Landscape ekran ve main kameramızın da arkadaşlar şuradan background rengini şöyle beyaza çekiyorum. Ve klasörlerimizi oluşturuyoruz. Tabii ki sahnemizin ismini de main menu olarak değiştirdik. E, bunu da şöyle yapıyoruz. Sağ tıklayarak rename dedikten sonra main, main menu olarak değiştiriyorum arkadaşlar. E, hemen e, klasörlerimizi oluşturuyoruz. Birinci klasörümüz işte scriptler için bir klasör oluşturacağım. Scripts klasörü. Sonra resimler için sprite klasörü oluşturuyorum. Sonra fontlar için bir klasör oluşturuyorum. Bir de prefablar için bir klasör daha oluşturacağım. Prefabs diyoruz. Ee, bundan sonraki süreçte de arkadaşlar öncelikle sahnemizi dizayn edeceğiz. Ondan sonra zaten yavaş yavaş kodlamaya geçeceğiz. İkinci derste görüşürüz.